Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Five Nights Anime oynayacağız bugün Roblox'ta. Ama arkadaşlar, oynamadan önce video like atıp kanalımıza abone olmayı, yorumlar insan takip ederseniz için şu kanalımı yapacak arkadaşlar. No time video gelişim başlıyoruz. Arkadaşlar, burada da yazıyor ki Freddy's Anime Care, yani İngilizce bilmiyorum da bu yüzden söyleyemiyorum. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kız karakterleri var. Bakın isterseniz. Bakın, uzaklaşın bakayım. Burada da şey var. Polis kıyafeti var. Buraya ne İngilizce bilmiyorum. Burada Shadow Bonnie var. Shadow Freddy, JJ, Balloon Boy, Puppet Mangle, Speed Bonnie, Golden Freddy, Foxy, Chica, Freddy, Bonnie. Neden ilk olarak Freddy'yi kurmamışlar anlamadım. Elimizde bir tane Freddy maskesi var. Ama Ratori Freddy maskesi. O lazım değil bize. Burada gördüğünüz gibi TL'ler var. Abi, pizza 10 TL atmışlar. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir tane kız var. Burada Foxy var. Selamünaleyküm. Allah. Arkadaşlar, bu kıyafetler bazen yok. Ama galiba Roblox'luymuş. Yok yani Roblox olması. Bunda da aynen erkekte hali var. Burası da tam olarak bilmiyorum. Burada galiba Bonnie böyle duruyordu. Böyle duruyordu. Kamera da yukarıdaydı. Bunda yani kamera izlenmiyor ama oyun çok güzel yani. Ben beğeniyorum. Burada böyle gördüğünüz gibi pizza yapma yerleri var. Burada su var. Fırın var. Galiba pizza yapıyorlar buralarda. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Chica var. Free Bonnie nerede? Arkadaşlar, bizden gülmesin gülüyor. <laughs> Tut tut. Neyse arkadaşlar, sizlerin bilmediğimiz bir terörü var. Arkadaşlar, bazen bu duvarın arkadaşlar bazen bu duvar gizli geçit bir duvar. Bakın isterseniz. Bakın. Burada bozulmuş mini game'ler var. Pek adını da bilmiyorum da. Ha, mini game'di adı. Ama buraya girdiğimizde burası kapı gözüküyor. Çıktığımızda kapı gözükmüyor yani. Ben böyle bir gizli geçit hatırlıyorum. Burası kızlar tuvaleti, ben girmem. Erkekler tuvalet. Bu pek olarak ne için aradığımı bilmiyorum. Yorumlara yazın. Arkadaşlar, yorumlara yazarak bakabilirsiniz.
Diğerleri yok mu ya? Lan ben bunu hatırlıyorum. Ben bu oyunu dün oynamıştım. Bu kötü çok yani salak birisiydi. Yani çok salak. Yani iki tane kapıyı kapatıyor. Hex hep herkes kapıyı kapatıyor. Ama ben bazen geç kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü birden korktuğum için geç kapatıyorum. Yani bunlar yani beni öldürüyorlar. Arkadaşlar bir tane bir şey de daha var. Göstereyim mi? Arkadaşlar buraya gidiyorsunuz buraya. Ondan sonra buraya bakıyorsunuz. Burada bir tane ev var. Küçücük değil. Büyük aslında. Bakın isterseniz haline. Evin içi de böyle. Bakın isterseniz içi. Arkadaşlar burası çıkılmıyor ama sadece bir kere çıkamıyor. Çıkması yani çok zor. Ben çıkmıştım bir kere ama bir kere daha da çıkamıyor. Neyse arkadaşlar. Bizi güvenlik olmayalım. Ne olalım sence? Birden karakterler komik geliyor bana. Arkadaşlar burada dışarıda motor ses çıkarsa kusura bakmayın. Bizim mahallemiz böyle. Hep motor ses, araba ses çıkıyor. Benim en sevdiğim karakter Bonnie ama nasıl konuşuyor? Arkadaşlar burada Speed Bonnie var. Golden Freddy var. Burada bir sürü karakter var. Hangi olacağını bilmiyorum. Benden en çok güzel güzel karakter Golden Freddy. Golden Freddy ama çok sevmiyorum ama yine de güzel. Ama yine de dur. Halime bakın. <laughs> Neyse karakterlere boş ver, güvenlik olalım. Neyse boş ver. Freddy mi olalım yoksa? Fred'den yok mu ya? Fred'den o oluyor. Dur neyse. Boş ver. Bunlar hiç kıpırdamıyorlar. Sadece oluyorsunuz karakterleri. Neyse buna tıklayalım. Oh ne güzel bir güvenlik oldum. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar burada en ücretli bir Roblox'lu kıyafetler var. Oyunun da adı F E Dur, yanlıştı. F R E E E. Bir tane F yazacaksınız. Ondan sonra R yazacaksınız. İki tane de E yazacaksınız. Ve o getiriyor. Bazen Free Fire oluyor ama olsun. O da getiriyor. Ücretsiz kıyafetler. Mangle'ın burada ne işi var? Mangle'ın burada olması lazım. Neyse, sessizce gideyim en iyisi güvenlik odasına. Lan bunlar beni rezil edecekler. Girmesin. Ben buna no yazayım da çıksın burada. Böyle no yazalım. Hep sizlerle no, sohbet ediyorum. Bazen de iki tane kapıyı kapatıyorsunuz. Hadi çık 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 çık. Hadi yallah yallah. Yallah yallah. Ne yazıyor? Abicim ben çıkmayacağım. Burada kalacağım hep. İnsan... Hayır hayır hayır. Ben insanlardan hiç ne... Arkadaşlar bu da arkadaşlar bu tuşa tıklamayın sakın. Şu kırmızı yazan tuş. Ona tıklarsanız ölürsünüz arkadaşlar. T'ye bastığınızda arkadaşlar oturuyorsunuz yani. Ve de harf değişiyor. Anam çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Kapat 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 kapat. Lan bu rezil ediyor beni. Çık çık daha sonra. Bu da mı yoksa beni rezil edecek? Hiçbir şeysi yok. Oha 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 bakın. Bakın bakın bakın. Bakın bakın bakın. Adamın bacakları yokmuş. Eskiden vardı, artık yok. <laughs> Ben buna güleceğim. Gülme mesajı atayım. Tam kardeşime. Tamam, bu komik gözüküyor. Oha öldü öldü. Öldü. Buraya ışınlanacak. Ha? Oha bana çakma vurması yaptı. Şöyle üzerine çık, üzerine çık. Lan çıkamıyorum. Şöyle. Lan bu beni trollemeye çalışıyor. Oha.
Anam bu kız kesin bizi öldürecek. Allah kaç. Allah kahretmesin. Kaç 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 kaç. Kırmızı bak. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık. <gasps> Allah kaç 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 kaç. Allah'ım köşeye sıkıştım. Allah. Köşeye sıkıştım kardeşim. Hepsi senin yüzünden oluyor. Bıktım ya şu kurallardan. Bir Freddy, bir bağırma, iki dışarıya arkadaşlar burada öksürme ses geliyorsa kusura bakmayın. O benden gelmiyor tabii ki. Şuna bak ya. Dördüncü kural annemin yanında dur. Beşinci kural Freddy'ye, altıncı kural Freddy'ye dokunma. Arkadaşlar bir de kusma ses geliyorsa kusura bakmayın. Tabii ki de benden gelmiyor. Her şey yani benden gelmez. Ben iyiyim yani. Arkadaşlar burada bazen gizli geçit var. Bakın. Bakın. Bu eşya asıl gerçek değil. Bu eşyanın içine girebiliyorsunuz. Mesela kafamızda bir şey yokken böyle saklanabilirsiniz arkadaşlarınızla. Boyumuzu hem de kısaltabilirsiniz. Arkadaşlar bir de böyle bir şey buldum. Bakın. Borunun içine girebiliyorsunuz. Arkadaşlar. Mangle'ın burada ne işi var? Fox'un yanında olması lazım. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey sorayım mı? Bu gizli geçidin içinde kimse bizi görmesin. Arkadaşlar burada arkadaşlar sizlere bir şey sorayım ya. Five Nights anime bir oyunda bazen arkadaşlar Mangle bir oyunda oluyor bazen. Sizlere sorayım. Hem de Speed Bonnie'de oluyor. Tamam arkadaşlar. Gözlerimi kapatarak gideceğim. Arkadaşlar şu an çıktım. Golden Freddy çok güzel görünüyor. Bakın. Ben bunu kalp atacağım ya. Yorum. La Foxy benim üzerime atladı. Arkadaşlar burada başka Five Nights at Freddy's oyunlarda bazen burada gizli geçit oluyor. Lan Golden Freddy. Golden Freddy'yi sevmişim ben.
Lan gidi gidi gidi. Sen demek beni kandırmaya çalışıyordun ha? Onun kandırdığı bilmiyordu. Erkekmiş lan. Ölünce erkek çıktı. Kardeşim manyak mısın sen? Seni böyle ittireyim. Çık lan çık. Gelme gelme. Night. Saat şu an biliyorsunuz. A, M. Saat şu an 4. Gerçek hayatta olmaz ama ben de 4 yapayım dedim. Tamam arkadaşlar, ben burada satıcı olayım. Birisi ya da eve gidelim. Evde kahve yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem de yemek yapabiliyorsunuz ama yemek için yemek yapıyorsunuz gibi yapıyorsunuz. Şöyle hızlı gideyim, hızlı hızlı hızlı. Keşke hızlı gitseydim ya. En hızlısına gideyim. En hızlısı. Tamam tamam. Tamam, yetiştim. Arkadaşlar bazen burada bagaj var. Bagajın içinde araba yok. Bakın araba yok. Arkadaşlar bazen bu beyaz şeyle tıkladığınızda bakın ne oluyor. Şu ışığa buna değil, bu sadece ışığı kapatıyor. Şu siyah var ya, etrafında da beyaz var. Sağdaki tıkladığınızda sağdaki tıkladığınızda solu kapatıyor. Soldaki tıkladığınızda sağdaki kapatıyor. Arkadaşlar burada sizlere bir şey sorayım. Bu odayı sevdim ben. Bakın arkadaşlar burada mesela bilgisayar var. Çalışmıyor pek ama mesela kullanıyor musunuz gibi. Buranın üzerine oturabiliyorsunuz. Mesela da otur.
Mesela böyle yapabilirsiniz. <laughs> Böyle bacaklarım yok oldu bakın. Burada fane falan. Arkadaşlar ben bacaksız mı gezeceğim? <laughs> Şaka tabii ki de. Arkadaşlar buranın üzerine çıkamıyorsunuz. Ben böyle düşündüm. Altta mı yatacak? Burada arkadaşlar şu sarı şeye tıkladığınızda dolap kapanıyor. Buraya tıkladığınızda gözüküyor. Burada da banyo var. Perdeye tıkladığınızda da perde kapanıyor. Bilmeyenler için diyorum. Bu oyunu oynadıysanız o zaman hangi karakter oldunuz ve hangi karakter oldunuz yorumlara yazın. Ve sizlere kalp bırakacağım. Burada iki kişilik yatılan yatak var. Burada da dolabı kapatalım. Burası da böyle saklanıyorsunuz falan. Arkadaşlar burada çok dalgacılar var. Bizi elektrik şok silahından bazen bizi vuruyorlar. Ve bazen arkadaşlar çok uzağa gitmeyin. Uzağa giderseniz aşağı düşürsünüz. Ben öyle bildim. Bakın isterseniz. Böyle gideyim. Bakın arkadaşlar. Alt kısım gözüküyor. Hem de yanlışlıkla oturma tuşuna basmayın. Oturma tuşuna basarsanız kayarsınız. Böyle yavaş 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 yavaş. İnşallah düşmem abi. Allah Allah. Düşüyordum zannettim. Arkadaşlar bakın mesela böyle uzaklatabilirsiniz. Böyle aşağı bakabilirsiniz. Allah. Allah'ım gözüme seveyim, inşallah düşmem. Allah Allah, hayır hayır hayır, oturma oturma, yanlışlıkla otur. Az kalsın otur. Otur şuna bas. Çok hayır. Şimdi arkadaşlar bir tane kız karakteri olacağız şimdi. Heyecanlanıyorum. Yani gülmüyorum. Arkadaşlar bakalım. O piti piti yapacağım ben.
Arkadaşlar başlıyorum. Hangisi? Her nereden başlayacağım? İnşallah Bonnie'den. O piti piti karamela sepete terazına sık sık biz size geldik kirlendik. Ha gördük tazarcık aşıcık patates pis. Çocuk. Chica çıktı bana, Chica. Ha. Chica karakteri oluyoruz. Arkadaşlar bu oyunu daha önce de oynadıysanız bu oyunu daha önce de oynadıysanız kaçı oynamıştınız? 1'i mi, 2 mi, 3 mü? 4'ü yok tabii ki de. Biz buradan gideceğiz bakalım. Nasıl fark ettiler? Gideyim tamam. Arkadaşlar onlara bak, büyük bir troll yapacağım. Arkadaşlar şimdi yok olduğumu zannedecekler. Ay kaç diyor. Yok diyese ben de girdim. Ben ama bunu şey zannediyorum. Güvenlik. Hadi. Seni öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Oha öldürdüm valla. Bu aslında oha düşman düşman. Hop şöyle vur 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 vur. Allah dışarı çıktım. Hop hop. Hadi arkadaşlar saldırayım ona. Hop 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 hop. Bunu al yeni gönder. Tri kardeşim helikopter. Ba ba bir dedi daha önce. Birden TikTok'un şeylerinden bahset. Birden TikTok bir söylemiyorum. Birden TikTok'un şarkısını düşündüm. Bu yüzden. Hatta TikTok'un şarkısını söyleyeyim mi? Bunu al yeni gönder. Tri kardeşim helikopter. Bam bam yat deriz amca. Bu kadar. Daha fazla söyleyemiyorum. Arkadaşlar burada Freddy bu resimde burnuna tıkladığınızda bak ne oluyor. Bonnie'ye ve Chica'nınkine tıkladığımızda hiçbir şey olmuyor.
Katır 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 katır. Ha, güvenlik orada. Tamam arkadaşlar. Bu karakteri olduk. Şu diğer karakter olmak zamanında. O adam Roblox'ta asıldı ya. Mangle. Keşke hızlı koşsaydım ya. Daha iyi olurdu. Arkadaşlar bu sefer şey olacağım. Söyleyeyim mi ne olacağım? Bu sefer JJ olacağım. JJ. Arkadaşlar JJ Lab'la ona güzel görünüyor. Arkadaşlar JJ bildiğiniz gibi Balon Boy sevgilisi. Ben bilmiyorum aslında. Bilmiyorum. Kankası galiba. Kardeşi. Kardeşi galiba. Ben öyle hatırlıyorum sanki kendime. Gerçek. Arkadaşlar biz bir şey yapmayacağız tabii ki de. Biz böyle duralım en iyisi. Golfriz gibi. Ona bir şey yapalım mı sence? Foxy yapar. Foxy, Foxy. Hadi Foxy, hadi. Şöyle takarsam ne yapar? JJ neyin var senin? Dur böyle balon fotoğrafları gönderelim buna. Çünkü JJ yani JJ ve balon boyun yani şeyleri var, balonları var. Nerede? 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 Dur bunları gönderelim en iyisi. Bunlara ne yapacak kesin. Böyle parti yapalım düşünüyorum şu insanların.
Böyle ne gönderelim ondan sonra? Mezarda dansları gönderelim ne dersin? Arkadaşlar. Böyle mezarcı dansları gönderelim. <laughs> Böyle ayı fotoğraf gönderelim. Freddy diyelim. F F E Dilleri göndereceğim ondan sonra. D. Hayır gönderme. Kapat kapat. Böyle yes yazalım. Yes yazalım. Arkadaşlar tamam, Jojo karakteri olduk. Şimdi sıra son karakter normal gibi gezme. Son karakter satıcı olmak. Yani şaka şaka. Son karakter şuradaki bütün kızları seveceğiz tabii ki de. Son karakter böyle. Birden sizlere komik geliyorsa arkadaşlar yorumlarda öyle yazılmış. Aslında öyle. Mesela Mangle güzel görünüyor. Ama arkadaşlar tipi birazcık komik ama olsun, güzel görünüyor. Ona böyle bir kalp atayım. Ben zaten bir tanesini kalp atmıştım. Dur bayrağı sil. Tamam, kalbi gönderdik. Bu sence yes mi olur?